Dostum, Çağrı Ergün'ün matematik öğretmeni olmak istiyorsan abone ol.
Dedim, geri geldim.
Ali sen geçen gün sınıftan bir kızdan not istemişsin. Sevgilisi seni aramış, bu kızı bir daha rahatsız etme demiş.
He.
<laughs> O ne amına koyayım?
He. Ya abi.
Yağmur'cum seni çok özleyeceğiz.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Asıl onu anlat ya Ali.
Ali bir onu anlat bakalım ya konuyu.
He, onu anlatayım. Onu anlatayım. Ben şimdi sınıfa girdim. Sınıfta kimse yoktu. Sonra bir tane kız geldi. Sonra kız dedi ki doğru sınıfa mı girdim falan dedi. <laughs> Falan yaptı. Ben de evet dedim. Evet doğru sınıf.
Evet, yapsaydın sen de.
Evet doğru sınıf. Evet doğru sınıf falan dedim. Sonra bir tane çocuk girdi. İşte sonra konuşmaya başladık işte. Sonra ben dedim yalandan dedim isminiz ne dedim. Not falan olursa sizden isterim dedim.
Ya bu nasıl bir yaklaşım stili ya?
Kız ismini verdi.
Allah ya.
Abi ben direkt söyledim yani yanlış anlamasın diye direkt söyleyeyim dedim.
Ne dedin yanlış anlamasın diye?
Siz ne ya?
Bana versin isminiz ne diye sorsam sen yanlış anlarım.
Heh.
Toplu öğrenmek için sormuş.
Oğlum siz ne ya?
Evet evet.
İsimler ne?
O he aynen.
Ha sen herkesin ismini ortaya sorayım dedin, öyle öğreneyim kızın ismini.
He.
Abi tabii.
Evet.
Hı. Sonra kız verdi çocuk vermedi. Çocuk da zaten gelmiyormuş. O da benim gibiymiş yani.
Oğlum o nasıl bir ortam, nasıl bir diyalog? Çocuk ismini niye vermiyor oğlum sana?
Abi bana yardımcı olamazdı ki zaten.
Harbiden oğlum.
Vermesin abi onun ismini.
Ya iyi de güzel kardeşim, üniversite değil mi orası
İsmini niye verdin?
Abi zaten Ali istediği ismi almış ki zaten.
ya? Anaokulu mu orası?
Evet benim almam ismim şeydi. Kızdı.
Kübra diyor. <laughs> Gerizekalı. Niye ifşaladın şimdi ismini kızın? Ben zaten Kübra'nın ismini almaya çalışmıştım abi.
Hayır ya. Kübra. <laughs> Sonra kız verdi abi ismini.
Ya dostum bak beynim basmadı. Bir dakika, beynim basmadı abi.
Heh,
Sen şimdi bir kız bir erkek sınıfta 3 kişisiniz.
tamam.
Sen dedin ki isimleriniz neydi dedin insanlara.
Evet 3 kişiyiz. Evet kız yanlış anlamasın diye isimleriniz dedim.
Kız söyledi ama çocuk söylemedi mi ismini?
Evet çocuk söylemedi.
Niye söylemiyor abi?
Söylememesinin nedeni de
Ben buradayım hala.
he ben başta şey dedim ya.
Çocuk ne yaptı mesela? Ben ismimi kimseye veremem, söyleyemem mi dedim mi?
E,
Gitti mi? Ne oldu amına koyayım? Orayı anlayamadım ya.
Demedim mi?
yo hiç söylemedi ya.
Lavuk musun sen diyemedim mi?
Ben not için şey yapınca o hiç söylemedi. O da gelmiyormuş zaten.
He, çocuk bencil.
O da gelmiyormuş ya. Onda da not yok.
Ya dostum dersin ki merhaba benim adım da Çağrı ama ben de not tutmuyorum aga. Yani benden sana hani bir fayda gelmez dersin. İsmini söylersin ya.
Ya onu hiç demedi. Hiç demedi. İsmini vermedi. Ya zaten ben alacağımı aldım. Kız verdi ismini.
Ya Ali'cim bir sus, alacağımı aldım ne? Gerizekalı, alacağımı aldım ne?
Abi
Ya geri zekalı.
Ne yapacaksın kızın ismini?
Notları aldı abi, notları.
<laughs>
Notları aldım de Ali.
İsmini ne yapacaksın kızın? Ne aldın?
Ya not isteyeceğim not.
Ya ismini öğrenmişsin, alacağımı aldım deyip duruyorsun.
<laughs>
Allah Allah.
İsmini öğrenmem lazımdı. Sadece ismini verdi o da.
İşte soy ismini vermeyince sonra sınav bitiminde beraber o çıktı, baktım o çıkıyor. Ben de sınavı hemen verdim hocaya kağıdı. Ben de çıktım arkasından.
Sınavı da yapmadın.
He, sınav yaptım ya.
Karakola mı gittin sonra? <laughs> Kız seni savcılığa mı verdi?
Çağrı abi <laughs> sen vermedin mi bu taktikleri, sen vermedin mi
Anlat artık.
Evine kadar
takip et makip et.
Ne dedim? Evine kadar takip mi etmemiştim?
E, evet.
Doğru doğru.
Ya kardeşim.
Zaten KYK'daymış, o da dibi olunca takip ettim ben de.
Bak bu şakaydı oğlum o. Şaka şaka.
Şaka mıydı o? Ya işte o sınavdan çıkınca ben dedim soy ismin neydi ya senin dedim.
Sen evet.
O da o ara başka kız.
Sen niye nüfus memuru gibi isim soy isim falan öğrenmeye çalışıyorsun? Ne soy isminin mesela sana ne yararı var?
Abi o notu istiyorum ben ya. O not lazım bana.
Abi not istiyorsun, TC'sini de öğren o zaman not istiyorsan. Yani sana ne oğlum soyadından?
Abi nasıl bulacağım kızı başka? Nasıl bulabilirim ki? Kendi numaramı da vermem ya. Özel numaram var.
Oğlum sen salak mısın ya?
Sonra kız soy ismi.
Ali bir dakika dur ya.
Wow.
Bir dakika dur, beni canımı
Ne oldu? Ne oldu?
Özel numaram var ne amına koyayım.
sıkma ya.
Efendim, efendim.
<laughs> Özel numaram var.
İsim ve soy isminden nasıl notunu alacaksın zaten kızın? Orayı da anlayamadım ben.
He, oraya geleceğim işte, oraya geleceğim.
Facebook'ta mı arayacaksın kızı?
<laughs> Yok ya, Instagram'dan bulacaktım. Buldum da yani.
Oğlum daha zor.
E oğlum kıza söylesene o zaman. Beni daha çok kıllandırır böyle bir şey olsa.
Neyi söyleyeyim? Neyi söyleyeceğim ya kıza?
Ya dostum şunu diyemedim mi kıza? Ya merhaba nokta nokta ismi neyse artık. Ben sizden not talep ediyorum ama verirseniz eğer nereden gönderirsiniz bana? Mail adresimi de verebilirim. İstiyorsanız Instagram'ımı vereyim. Hani oradan gönderin.
Ama işte başta zaten şey dedim ya ben. Ben sadece sınavlara geliyorum. Not için bana lazım olursunuz tarzı bir şey dedim. Yani isminizi verir misiniz dedim. O sınıfta 3 kişi otururken. Onu belirttim yani. Not için olduğunu belirttim. Bu isimlerini falan istemeden belirttim onu.
Eray eldiven mi hediye etti bana?
Dostum, Çağrı Ergün'ün koltuğu olmak istiyorsan abone ol.